Evet. Bir Kia'ya geldik. Yerimde bir şeyler kemiriyor orada. Dedik Kia çekelim biraz. Buradaki Kia modelleri neler? Bir bakalım dedik. Çekelim dedik. Amerika'da Kia ve Hyundai bayilerinin biraz kıçı kalkık oluyor genelde. Sebebini bir türlü anlayamıyorum. Teste bile araba vermiyorlar. Ve müşteriyle sıfır ilgi alaka. Acayip bir firma. Ama güzel arabaları var. Evet. Böyle ilk başta Kia Seltos diye bir araç var. Bu küçük bir SUV. SUV dediğime bakmayın, önden çekerli yüksek bir hatchback araba gibi düşünün. Onun hemen yanında Kia Sportage'ın yenisi mi, eskisi mi? Bakalım. Evet, yenisi. Şöyle. Onun önü değişti. Kia Sportage. Güzel bir araba. Bunun fiyatı bakıyoruz bakıyoruz 35 bin dolar.
İçi güzelmiş bunun.
Böyle. İçi güzel, evet. 35 bin dolar. 2026 Kia Sportage diye geçiyor. O arabada Seltos'un fiyatı da bakıyoruz hemen 31 bin dolar.
Seltos.
Abi yani ondan sonra dayı küfrediyor. Küfretmemeye çalışıyor dayı. Fakat bu araba 31 bin dolar.
Ama bu 2025 mi 26 mı?
Bu araba 35 bin dolar. 26.
Bu da 26.
Burada Telluride var. Kia'nın bence en güzel SUV'larından bir tanesi.
En iyisi.
Abi bu arabaya ben bayılıyorum. Çok tatlı, çok hoşuma gidiyor. Bunun fiyatı da 48 bin dolar arkadaşlar.
2025 model ama.
7 kişilik oluyor genelde bunlar. Böyle geniş açı yapalım. Bu rengi de çok güzel. Bu X-Line paketi. Böyle Nardo grisi. Burada da böyle bir haki olanı var. Bu da farklı bir paket herhalde. Bu bir tık daha mı pahalı? Evet, bu 53 bin dolar. Biraz daha luxury.
Bu da güzel.
Geleceğiz oraya. E de bu 4X diye geçiyor. Asıl SUV'lar bunlar yani. Burada Kia'nın minibüsü. Bu da yeni kasa 2026.
Carnival. 25.
Kasa değişmiş.
25.
26 diye, 25 de 26 diye geçiyor normalde.
25. Carnival.
Evet, Kia Carnival.
43 bin dolar.
Arkalar sürgülü. Bunları genelde büyük aileler alıyor.
Bu satılmış ama.
Ya Kia çok satıyor Amerika'da.
43 bine satılmış.
Belki o yüzden böyle popoları havada.
Sonra burada Kia'nın K5 modeli sedan. Amerika'daki sedanda en üst modeli diyebilirim. Çünkü daha farklı modelleri var ama Amerika'ya gelmiyor onlar.
İşi bayağı güzel. GT Line.
Ondan sonra bunun fiyatı 32 bin dolar arkadaşlar. GT Line paket. Önden görünüşü de bu şekilde. Kapılar kapalı değil mi? Klasik Kia abi.
Bunların hepsi satılmış ama.
Bu da Kia'nın K4 modeli. Bu sene çıktı bu.
Bunların hepsi satılmış.
Evet. Bu sene çıktı bu da. Bu da ondan bir tık ufak. Bunun fiyatı da 32 bin dolar civarı.
Fiyatları aynı. Ha, bu GT Line Turbo çünkü.
GT Line Turbo. Motor güçlerini söylemedik.
Bu normal GT Line.
Bu araba abi, bu arabanın 1.6'sı da var, turbosu. 2.5 litre 300 beygiri de var. Bu araba neymiş? 4 silindir. Evet, bu 2.5 litrelik 190 beygirlik paket. Bir de bunun 290 beygirliği var. Bunlar da bildiğim kadarıyla 1.6 mı?
Bu 1.6 ama 2 litre de yazıyor burada.
He? Yok, bu 2 litre.
Anlamadım. Ben burada da bir
Aynen, bu 2 litre 150 beygir. Bu Hyundai Elantra'nın motorundan aynı 147 beygir. Hyundai ile Kia aynı firma biliyorsunuz. Bu da Kia'nın yeni çıkarmış olduğu <laughs> Corvette.
Corvette.
<laughs> Kesin takasla almışlardır. Böyle içeriye de girip içeride de devam edelim biraz videoya.
Keşke bize versin.
He, ne diyorsun? Kia'nın K4'ü baba. Bunun böyle içine bir binelim. Bu Elantra'nın yandan yemişi gibi. Direksiyon böyle orta iki tarafı boş. Garip bir şey yani, farklı. Klasik Kia Hyundai modellerinden alıştığımız sert, her yerde sert plastik abi. Yumuşaklık arama ama komple bir ekran var. Yani güzel, fena değil. Koltuklar falan çok iyi. Böyle. Cam tavan falan yok bunda. Bu Kia'nın K4 modeli.
LXS'miş bu.
Baya güzel ama. Bu boş paket.
24 bin dolar.
24 bin dolar bu araba.
Ama iyi bence, ucuz.
Yani arkası da ben çok en geriye aldım oturmak için. Oldukça geniş.
Ama yeni şey yeniliyorlarmış.
Yenilesinler abi.
Çok kötü içerisi.
Bak bu 7 koltuklu dediğim var ya. 6 koltuklu. He. Bu şey mi?
Adamlar bize bakıyor.
Baksın abi. Bu nasıl böyle? Bu da güzelmiş. Sportage herhalde bu da. Aynen, yok, Sorento'ymuş bu araba. 44 bin dolar.
Bunun işi bayağı güzel. 7 koltuk değil mi?
6 koltuk yok.
6.
Değişik yapmışlar. Abi bu Telluride'lara ben hastayım. Bunun içini göstereceğim. Bu da bayağı güzel ama yani.
Evet. Bu da arkadaşlar 6 koltuklu böyle. Garip bir iç tasarımı var. Aynen. Böyle 6 kişilik.
Aa, bu Hyundai'li içi çok aynı şey ekranı.
Aynı zaten aşağı yukarı. Ondan sonra.
Aynı kişi mi yapıyor bunları? Şeyleri aynı.
Tabii canım, aynı fabrika oğlum işte. Kia Hyundai.
Hayır, çünkü şeyi aynı. Sistem olarak kapı açılma şeyi aynı direksiyon.
Kia'da da olan araçlar. Bu Seltos'un içini merak ediyordum. Bir de Seltos'un içini şuradan bakalım. Yani aşağı yukarı hepsi birbirinin aynısı gibi içi ya. Ufak tefek değişiklikler var. Bir K4, K5. Onlarda biraz farklılıklar var. Bir de böyle elektrikli bir Niro diye arabası var. Herhalde Türkiye'de var o. Güzel. Genel olarak böyle buralarda. Bu da Sorento arkadaşlar. İçeride içini gösterdiğimiz araba. Dışını çekemedik. Bu da Sorento'su Kia'nın. Bu jantlar da hiç sevmiyorum. Çok gıcık duruyor ya. Bu ikinci el mi? Yok, bu da sıfır anasını satayım.
2024.
Bak, 2024 mü?
Hı?
Benim anlamadığım bu 2024 Kia Sorento.
39 bin dolar mı?
İçi şey, ön tarafı bu şekilde. 2025 mi? 2026 Sportage'ın da içi ona benzer. Böyle burası da. Evet, Mazda'ya geldik. Mazda Miata. Lan ne güzel arabaymış lan. Bose ses sistemi. Kafalıkta ses sistemi. İçi mişi de bayağı hoş. Mincacık araba. Bir de böyle havada araba var. Ulan telefonu düşürüyorduk. Baksana arabanın altı da orada gözüküyor. Vallahi billahi. İçi de böyle güzelce. O hangisi lan, CX-70 mi 90 mı? Bu da CX-70 abi. Mazda Amerika'da çok satıyor abi. Çok da tutuluyor.
Şey 6 L 6 litreymiş.
Çok da kaliteli arabaları var. 6 silindir. 6 litre değil, aslan parçası.
Aman 6 silindir.
Çekil oradan bakayım ya.
Ya hayır, L yazıyordu ya, o yüzden şey yaptım diyesim geldi.
Bakayım CX-70 fiyatı kaç para?
Yazmıyor.
Yazmıyor mu?
Şurada L6 turbo ya bir şeyi motoru. Ben de litre diyesim geldi, kafa gitti.
Inline.
İçi bayağı güzel ama kaliteli bence.
İçi güzel, bir de içi hepsi aynı ya bunların.
Ya hepsi aynı.
Mazda'ların.
Bir
Ha, bu da 6 kişilik herhalde. Aynen.
oturacağım, merak ettim.
Otur bakayım sen. CX-70 All-Wheel Drive Skyactiv. Bunlar bildiğim kadarıyla 2,5 litre 190 beygirden 390 beygire kadar falan böyle bir şeyleri var. CX-5 bu sene yenisi çıktı. Bu eskisi.
30-35 bin dolar.
Olmaması lazım onun.
35'ten başlıyor, 40-50'ye kadar gidiyor.
Öyle bir şey oldu.
Bu 32 bin dolar. Bu eski kasası, yeni kasası daha güzel ama. Bu da benim en çok hoşuma giden arabalardan bir tanesi. CX-50 All Wheel Drive Turbo.
45 bin dolar.
Bu 255 beygir, 2,5 litre.
45 bin dolar.
45 bin dolar. Bu full herhalde anladığım kadarıyla. Böyle evet, içi bu şekilde.
Evet, premium'u bu. Turbo premium 2,5 litre.
Ondan sonra
Bu en iyisi buymuş abi, içine baksana.
güzel. Abi Mazda'nın malzeme kalitesi oldukça yüksek. Güzel. Şöyle bir önden görüntüsüne de bakın. Çok güzel araba ya. Çok tatlı. Hoş.
Kristal füzyon eklemişler.
Bu ne? Bu CX-30. Bu da ufak.
Kristal füzyon eklemişler.
Kaç paraymış bu?
30 bin. O zaman o CX-70 40 bin falan.
30 bin dolar.
35 değil.
30 bin lira. Evet arkadaşlar, Amerika'da 6 ay çalışarak maaşınızla bu arabayı alabiliyorsunuz falan dermişim.
Mazda 3 26 bin dolar.
Mazda 3 abi sedan. Bunların böyle şeyleri çok güzel. 26 bin lira mı bu?
Select Sport'muş. Önden çekişli sedan 2,5.
Bunların all-wheel drive'ları falan da var.
Bu önden çekiş.
Abi diyor ki 350 dolar diyor. Down pay, yok 3500 dolar down payment, aylık 300 dolarla diyor. Bu arabayı kiralayabiliyorsun diyor. Niye kiralayayım abi, geri zekalı mıyım? Alırım daha iyi.
Güzel bayağı.
26 bin liralık arabayı niye kiralayayım? 25 bin dolarmış bir de.
Bu daha güzel bence.
Çekil bakayım. Ben sığacak mıyım buna?
Geriye gidersen sağa sol.
Ulan benim Toyota'da bu sıfır araba kokusu yoktu. Niye la?
Bayağı güzel kokuyor bence.
Vallahi özellikle mi sıkıyorlar? Abi.
Evet, şeyi daha güzel.
Size bir şey söyleyeyim mi gencolar? Bak malzeme kalitesi çok iyi.
Bayağı. Genesis gibi.
Genesis gibi, evet, çok kaliteli. Abi Mazda araba ya.
Ekranı da bir değişik bunun diğerlerine göre aslında. Ay.
Çok güzel. 26 bin liraya Amerika'da bedava bu araba ya. Her şey var.
Arkanda yer var mı acaba?
Arkamda mı? Var mı? Oturabiliyor mu?
Oturabiliyorum. Dizim çarpıyor ama birazcık var.
Bakayım.
Ver bana göster.
Ya gördüm ya zaten. Heh. Çevir bak.
Şöyle yani değiyor ama yine de birazcık var ama ben beğendim bunu bayağı.
Ama ben sana bir söyleyeyim mi? Mazda kaliteli abi.
Şeyi falan, derisi falan güzel. Bir de bagajına bakalım. Arkası böyle bu arada. Skyactiv yazıyor. Nerede? Ha, oradan açılmıyor.
Kitlemişler.
Demişler.
Senin kolun çarptı, kesin kilitlendi araba.
Ya da hep aynı kokuyor.
Bu 2,5 litre 191 beygir arkadaşlar. Bunun turboları var, onlar da 255 beygir. Jeeplerde ise 300-400 beygire kadar gidiyor. Bayağı geniş bir CX-30'un bagajı daha.
Ha, iyi.
50'nin ne kadar acaba?
50 güzel araba abi. Ben 50'yi seviyorum abi.
Bu turbo olduğu için pahalı bence. Ha bak bunda otomatik var.
Otomatik.
Diğerinde yok.
Bagaj hayvan gibi abi, ne olacak?
Oha. Bayağı iyiymiş.
Bir de bunun içine oturayım ben.
Bayağı iyi. Favorim bu benim.
O Bose ses sistemi var.
Çok iyiymiş.
Koltuklar moltuklar elektrikli.
Bak şurasının şey mi acaba elektronik?
Orta dijital ekran, kenarlar analog ekran. Yani güzel abi Mazda cam tavan.
Bakayım. Of.
Şöyle.
Sen şu an en şey pozisyonunda mısın? İleri gider misin?
En gerideyim şu anda.
İyi gayet şey.
Diyorsun.
Ama bunda da arkada koltuk ısıtma var.
Allah Allah.
Ha, senin <laughs> arabada yok, babamınkinde var.
Vay senin babanın arabana saplayayım.
Bence güzel baya.
Çubukları. O inmesi binmesi de güzel.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
70'ten iyi bence içi olarak. İç renginden dolayı da olabilir tabii ama.
Bilemem.
Şu ne? 90 mı şu?
O karşıdaki CX-90 olabilir.
Bu ne o? Bu 70 bir dakika, bu 5'miş CX, pardon.
Oğlum CX-5 70, 50, 30 kafam karıştı iyice.
Bak.
Buradan çıktık.
Şu karşıdaki mi 90 soldaki?
Bu CX-90 büyük olan var ya, iri olan. Ha, CX-5'in yenisi gelmiş lan.
O yenisiydi zaten içerideki.
Hayır, eskisiydi. Bu CX-50, bu CX-5.
Hayır, içeride CX-5 var. Bu 2022 ayarı.
CX-5'in yenisi bu.
2022 dayı bu.
Öyle mi yazıyor?
Önde. CX-5 içerideydi.
Ulan bu daha yeni duruyor ondan.
CX-50'nin yanındakiydi.
Vallahi kafam karıştı. Bu neymiş?
Bu inline G.
Bu ne kadar büyük lan bir araba.
Inline 6'ymış pardon.
Oha.
Bu CX-90 bu.
Oğlum.
2025 bu.
Abi.
43 bin dolar.
Gülle gibi lan bu.
43 bin dolar, 3.3 litre.
Ha, 3,3 litre. Ha, bu büyük olan dev gibi bir şey. Kapalı. Çok iyi oğlum. Arkadan önüne harika duruyor makine ya.
43 bine bayağı iyi bu arada.
Babanın arabadan iyi.
Şimdi ekranı neden böyle? Baksana bir gel. Bu farklı mı? Yok, bunun ekranı yok. Bunun içi de mesela beyaz.
Sevmedim ben onu ya.
Bak CX-5 böyle. Bu CX-5'in yenisi.
Bu mu?
Evet.
Oğlum o 2022 yazandan farkı yok ki. Nasıl yeni anasını satayım?
25
Oğlum her gördüğün sakallıyı deden zannetme. Bu da CX-9'muş. Bu da güzelmiş.
CX-9, CX-9 ilk kez duyuyorum.
He. Abi bunlar 9, 90. Ya bir sıfır atıyor, değiştiriyor işte.
70, 50, 35.
He.
Bu 2019 ama bu bitmiştir.
Evet. Onun yerine işte 90 gelmiş oğlum. Yanına bir sıfır atmışlar. İsim kargaşasından kurtulmuşlar işte.
Ama sedanları Mazda 3 var sadece.
Bir de hatchback Mazda 3 var. O çok güzel de onu göremedik ya. Burası arkadaşlar ikinci el olduğu yer. Bak orada bir tane 370Z var bak.
Nissan değil mi?
Hah. Mazda'nın hatchback'i burada ikinci elde var abi. Sıfırda demek mal kalmamış ya da arkada.
Turboymuş bu da.
Bu 255 beygir işte 2,5 litre.
4 çeker.
4 o.
2022.
All wheel drive. Kaç para diyor?
Yazmıyor.
Terbiyesizler. Kapıyı niye kilitlemişler ya? Namussuzlar ya. Evet. Nissan 370 Z. Baksana ihaleden almışlar anasını satayım.
Evet, bilmiyorum.
Ulan bunlar yüzünden ihaleden araba alamıyoruz ya. Şunlara bak ya.
3.7 litre.
3.7. Beygürü meygürü yazıyor mu?
Hı.
Aa kapısı da açık.
Black Cherry. V6.
Oğlum bunu şuna bak. Emniyet kemeri falan anası dini alamış.
Sen sığacak mı buna?
Lan sığarım, sen manyak mısın oğlum? Şuna baksana. Evet. Arka bu şekilde.
Şu ekranı nasıl acaba, açılıyor mu?
Ekran değil lan o şey. Böyle saklamak şeyi gibi ya.
Hı? Aa, enteresan.
Garip. Benim Nissan Juke vardı ya. Yemin ediyorum aynı direksiyon ha. Şuna bak. Abi bu Nissan Infiniti.
Bir de Nissan'a mı gitsek buradan sonra?
Yok be. Yapıyor da bütün parçalar ortak olduğu için herhalde. Ben bir türlü kanım ısınmıyor ya. Yemin ediyorum ya.
Ha.
Aa bak bu içeridekinin turbo all wheel drive sedanın.
Ama bu eski model.
Eski mi? Bak bakayım.
Farlardan anlaşılıyor bence.
Ulan ne eski model, aynı 2022 diyor.
2022. O 25 işte.
Model eski değil ki yani.
Eski.
Eskiymiş. Neyse. Vallahi billahi ya. Ulan 0 0 500 tane sıfır varsa 5000 tane ikinci el var anasını satayım ya.
RX-1'i gördün mü sen birini mi?
Ha?
RX arkadaki logo.
Subaru o araba. Subaru bak öyle yazıyor orada.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi videoların sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün Mazda'ya gittik, Kia'ya gittik. Orada bir bayi turu yapalım dedik. Bayideki araçları çekelim dedik. Fiyatlarını aşağı yukarı sizlerle buluşturacağım. <laughs> Vardı ya bir tane sizlerle buluşturacağım arkadaşlar falan diyen bir çocuk vardı. Böyle onları işte fiyatlarını falan size söyleyelim dedik.
Yani bir pazar etkinliği gibi oldu bizim için. Gezdik, baktık. Oradakiler de zaten canından bezmiş. Biz de çok ilgilenmediler. Gerçi Kia, Mazda, Hyundai, bir de hangi markaydı ya? Başka Nissan'dan böyleydi. Çok ilgisiz, çok ilgisiz, alakasızlar yani.
İçi ha, şey olarak evet. Nissan'a gitmedik hiç.
Hani niye? Yok, ben gittim Nissan'a ya.
Ha, gittim mi?
Gittim de çekmedim, vazgeçtim. Böyle saçma sapan ilgisizler, alakasızlar. Yani senin araba almayacağını biliyorsa abi, adam böyle bakıyor sana. Yemin ediyorum seninle hiç ilgilenmiyor. Bak, sıfır ilgi alaka. Ama diğer markalar öyle değil abi. Diğer böyle premium markalar, diğer öbür markalar 10 numara 5 yıldız. İlgi alaka bol hepsinde. Çekelim dedik. Fiyatlarını gösterelim dedik. Abone olun, takip edin. Buradan herkese selam olsun. Allah'a emanet olun.